İstanbul, ey koca İstanbul, gönüllerdeki gizemli yerin, pırıl pırıl kapalı çarşın, avlusunda pır pır uçuşan güvercinlerinle Selimiye'nin, ne şirin şehirsin bir bilsen. Hiçbir büyü büyüleyemez insanı senin gibi. Bir bilsen, ah bir bilsen İstanbul. Ne destanlar yazıldı adına, ne şiirler okundu. Kimler koymadı ki başını yoluna ve ne ağıtlar yakıldı adına. Bir bilsen, ah bir bilsen İstanbul. Ayrılana hasret oldun. Gelinlere gurbet, cennet oldun yaşayana. El oldun, il oldun, ün oldun. Gönül bahçemde bir gül oldun. Ne olmadın ki? Ah ne olmadın ki İstanbul. Afrodit'ten daha çekici güzelliğin, bambaşka bir mavi gökyüzün ve kokmaz hiçbir koku, kokusu gibi toprağının. İstanbul, ey koca İstanbul. Bir nasihat, tatlı bir fısıltı. Özümdeki söz, kumsaldaki tekne, dipdiri umudum. Sağım, solum, ilerleyen yolumsun. İstanbul, ey koca İstanbul.